Dünyanın tarım ekranı Agro T V'ye hoş geldiniz. Ben Buğra Çağrı Şahin. Tarımda Yenilikçiler programıyla karşınızdayız. Bu bölümde yine çok heyecanlıyım. Çünkü çok efektif, tam üreticilerimizin çözüm ortağı olacak bir konuyu ve e, çok önemli bir konuğu ağırlıyorum efendim. Üreticilerimizin en büyük sorununu biliyorum. Ürünlerini bin bir emekle üretiyorlar ve üretim aşamasından sonra tam hasata geldiğimizde değerini, değerini tam bulamadığı için maalesef soğuk hava depolarına götürüyorlar. Soğuk hava depolarında depolanan ürünler başka bir katma değerli ürüne dönüştürülemediği için ve zaman içerisinde maalesef istenilen fiyatlara gelemediği için bu bin bir emekle üretilen ürünlerimiz direkt çürük bir şekilde meyve suyu fabrikalarına geri gidiyor. Biz buna nasıl çözüm üretebiliriz? Biz bu atık maddelerimizden, bizim ürettiğimiz o üretim fazlalıklarından, çürüye gitmeden önceki ürünlerimizi nasıl katma değerli ürünlere dönüştürebiliriz? İşte tüm sorularımızın cevabını bugünkü konuğumuz veriyor. Efendim hoş geldiniz.
Merhabalar. Nasılsınız?
Nasılsınız?
İyiyim, siz nasılsınız?
Ben de iyiyim, teşekkür ederim. Şimdi ben sizi tanıtayım. Farmhood kurucusu Selin Arslan'la beraberiz şu anda. Şimdi ben sizi tanıyorum ama üreticilerimiz de, ben de girişte de zaten bahsettim, onların en çok merak ettiği konulardı. Şimdi siz öncelikle bize kendinizden bahsedip ondan sonra bize Farmhood hikayesine geçelim istiyorum.
Tabii, e, Farmhood iki bin yirmi bir yılında kuruldu. Bir gıda teknolojileri şirketi, girişimi daha doğrusu. E, iki bin, iki bin yirmi bir yılında aslında, e, pandeminin hemen sonrasında, e, gıda krizi yavaş yavaş baş göstermeye başlamıştı. E, biz de bu dönemde, e, tek hedefimiz işte gıda israfını engellemek, ka-, katma değerli ham madde üretebilmek olarak şirketi kurduk. Sonrasındaki süreçte de böyle artık bugüne, bugüne kadar getirdik. E, ben, e, endüstri mühendisiyim. E, beş sene kadar kurumsal firmalarda tedarik zinciri alanında çalıştım, danışmanlık yaptım. iki bin yirmi yılında Farmhood'u kurmak üzerine, e, ayrıldım diyemeyeceğim. Aslında, e, tarım üzerine çalışmak için, e, ayrıldım ve hani bu yönde yol çizmek istedim. E, benim dedem ziraat mühendisi. Oradan biraz belki de kan çekti. E, ve pandemi pa-, başlamadan öncesinde Amerika'ya tarım üzerine master'a gidecektim aslında. E, daha sonra pandemi patlayınca işte ne yazık ki okullar, e, online'a döndü ve biz, e, bunu yapamadık. Ben de dedim artık tarım üzerine çalışacağım, bir şekilde yola çıkmalıyım. E, ve bizim Bodrum'da çok ufak bir mandalina bahçemiz var. Oradaki israf üzerinden, e, şirketi kurgulamaya başladım. E, burada Bodrum mandalinasını bilirsiniz. Bodrum mandalinası çok aromatik ve, e, güzel bir üründür. Fakat çok çekirdekli olduğu için ona bu güzelliğini katan, e, Coğrafi işaretini veren, e, özelliği, e, satılamaz hale getiriyor ve çiftçiler de artık onu toprakta bırakıyor. Biz, e, çiftçi, tüketeceğimizden çok daha fazla ürün çıkıyor, çıkıyor bahçemizden. Biz bunu, e, çiftçilere vermek istediğimizde gelip toplamıyorlar, değmiyor diye. E, ve bu ürün her sene sezonu geldiğinde konuşuluyor. Ne yazık ki bunu katma değerli hale getirecek çalışmalar yapılmıyor. Ben aslında ilk defa buradan başladım. Yani gıda teknolojileri üzerine çalışma fikri aslında ilk defa burada şekillendi. E, ve dedik ki yani burada, e, mevcut mutfak, e, prosesleriyle, e, yeterli o katma değer verilemiyor. Bir, bir sorun var, bir eksiklik var. E, biz de hani başladık, ne yapabiliriz? Hani laboratuvar çalışmalarıyla, Ar Ge çalışmalarıyla nasıl bir hale getirebiliriz? İlk defa Freeze Dry ile böyle tanıştık. E, Freeze Dry yöntemi de e, dondurarak kurutma diye biliniyor. E, aslında otuz seneyi aşkın süredir gıda sektöründe kullanılan bir teknoloji ama sadece siz bunu ara mamul olarak görüyorsunuz. Mesela, e, noodle'ların içindeki mısır bezelyeler, e, granolaların içindeki çilekler, e, bunlar hep aslında freeze dry yöntemiyle yapılan, nemini almanızı ve ürünü katkısız, koruyucusuz bir şekilde yirmi seneye kadar korumanızı sağlayan bir teknoloji. Biz de bu teknolojiyle bir yola çıktık. Sonra da işte bu üç sene, dört sene içerisinde iyice gıda teknoloji şirketi olarak şekillendik.
Harika aslında bir süreçten bahsediyoruz. Çünkü bizim gerçekten başımızı ağrıtan bir mandalina o. Yani onu yerken içinde bir sürü çekirdek var. Hani çekirdeğini mi çıkarayım, özünü mü yiyeyim derken insanlarımız da böyle artık zahmetli ürünlere karşı maalesef çok önyargılılar.
Evet.
Bizim şu anda tüketicilerimiz için en önemli şey görüntü, o e, tazelik, o şeylik, hani o aromayı alacak, çekirdekle uğraşmayacak. Hani üzümün çekirdeksizi olsun. Aslında çekirdek de faydalıdır ama e, maalesef bizde öyle bir şey var artık, yani bir algı var. En iyisi, en parlağı, en güzeli, en, en zahmetsizi şeklinde. Siz de baktınız bu mandalinanın gidişatı kötü e, ve kendiniz de bunu bizzat tecrübe ettiğiniz için biz bundan ne yapabiliriz üzerine düşünürken aslında Farmhood'un bir e, temelini atmışsınız gibi görüyorum.
Evet.
Sonra freeze, freeze dry teknolojisiyle tanışmışsınız. Onun da aslında Türkçesini söylersek dondur, dondurarak kurutma teknolojisi. Yani bu noktalara gideceğim ama ben öncelikle sizlerin biraz daha böyle hani dondurulmuş, dondurarak kurutma teknolojisinin ne demek olduğunu falan da biraz sormak istiyorum.
Hı hı.
Çünkü kelimeleriniz arasında söylediniz ama belki izleyicilerimiz onu bilmiyor olabilir. Bu teknolojiden bize kısaca bahsedebilir misiniz?
Tabii, e, freeze dry, yani dondurarak kurutma teknolojisi, e, seksen doksan senelik bir teknoloji ve bu, e, ilaç sanayinde, e, ve daha böyle, e, bizim gözümüzün önünde olmayan sanayilerde aslında, e, bir laboratuvar süreci olarak kullanılıyor. Bu aslında sadece çok basit bir prensibi var. E, makine bir fırın gibi düşünebilirsiniz. E, düşük basınç, düşük sıcaklık ortamı sağlıyor ve normal kurutma fa-, fırınlarının aksine ısı vermediği için, yüksek ısı vermediği için ürünün moleküler yapısı bozulmuyor. Ve, e, nemini normalde mesela bir çilekte yüzde seksen doksan oranında su var. E, bizim size, e, mesela freeze dry olarak sunduğumuz çilekte yüzde üç oranında su var. Yani bütün suyunu uzaklaştırıp şeklini, e, hacmini, tadını, her şeyini korumasını sağlıyor. Aslında çünkü, e, siz bir şey pişirdiğinizde, e, onun değişmesini sağlayan şey ısı. Onun moleküler yapısını bozduğu için farklı formda bir ürüne geçiyor. E, freeze dry teknolojisi bunu sağladığı için, e, ve içinde su olmadığı için nemsiz ortamda bu, bu şekilde pakette tutulduğu sürece yirmi sene kadar raf ömrü olan bir ürünü haline geliyor. Çok katma değerli, çok değerli bir, e, teknoloji. Fakat, e, şu an tüketicilerin bunu yeterince bilmemesinin sebebi, e, henüz maliyetlerinin yüksek olması, üretim maliyetlerinin, e, yaygınlaşmamış olması. E, yaygınlaştığı zaman bildiğiniz kuru meyve gibi aslında her yerde bulabildiğiniz, işte çok rahat ulaşabildiğiniz bir ürün olacak ve ya bence bu on sene içinde gerçekten mümkün. Yani gıda krizi artık iyice, hani fiyatlar artık çok, e, bunu net gösteriyor ve sizin, e, bahsettiğiniz bu, e, çöpe giden tarımsal ürünün, e, bir işlem sayesinde sadece yirmi sene kadar tüketilebilecek hale getirilmesi çok başka bir yere götürüyor konuyu.
Evet.
Ama işte hem tüketicinin daha ürüne alışık olmaması, tanımaması, çünkü ürünlerin ağırlığı onda birine iniyor, hacmi küçülmüyor. Şimdi çok, e, algı, e, al, yani algılarımızın çok alışık olmadığı bir şey. E, o yüzden mesela paketi bir elinize aldığınızda çok hafif geliyor. İnternetten alışveriş yapıyorsanız, e, bu kadarcık ürüne bu parayı mı vereceğim diyebiliyorsunuz. Hani bunlar gerçekten çok normal tüketici, e, deneyimleri. Bunlar ama önümüzdeki zamanlarda tabii ki kırılacak. E, fakat işte bu son ürün haline getirmek için çok para harcanması gerekiyor. Yani bence bu iş birazcık daha büyük üreticilerimizin, e, eğilebileceği, daha üzerinde çalışabileceği bir şey. Biz bunun daha çok Ar Ge'sindeyiz. Yani biz aslında, e, değişik ürünler yaratıp aslında bunu daha çok büyük üreticilerle çalışmak istiyoruz. E, çünkü hani yüzde yüz meyve sebze de pahalı bir şey aslında. O da çok ucuz değil. Biz daha böyle katma değeri düşük ham maddelerden geliştirdiğimiz çalışmaları hani büyük üretime geçirmek üzerine pilot süreçler kurguluyoruz gibi düşünebilirsiniz Freeze Dry tarafında.
Aslında siz o teknolojileri kullanarak bu ürünlerin aslında hem de bir de aromalarını test ederek belli bir aşamaya getirdiniz.
Evet.
Markalar da kuruldu aslında bununla alakalı. Hatta ürünlerimiz de burada mevcut.
Evet.
Ama diyorsunuz ki Bunun üretilmesi ve dünyaya yayılması için başka bir ekonomik bir finansmana ihtiyaç var.
Tabii.
Bir başka bir kapasiteye ihtiyacımız var. Bu noktada biz o teknolojileri sağlayabilecek bir kıvama geldik diyorsunuz. Ve şunu da anlatıyorsunuz bize. Ben mesela kurutma deyince aklıma böyle erik kurusu aklıma gelir. Hani erik kurusunu aldığım zaman aslında hala şeyi ağırdır yani. Hani baktığın zaman hala erik gibi hissedersiniz. Ama mesela az önce ben şu elmadan ve domatesten tattım. Çok hafif böyle sanki e, böyle tüy tutuyormuşsunuz ya da ne bileyim böyle pamukçuk tutuyormuşsunuz gibi oluyor. Ama yediğiniz zaman o elmanın, o domatesin aroması o kadar kuvvetli geliyor ki ya aslında içi dop doluymuş ama çok küçücük parçalara ayrılmışcasına bir e, his uyandırıyor bize. Siz bunu aslında başarmışsınız. Bu bir teknoloji diyoruz. Buna bir e, food tech, yani yemek ya da gıda teknolojisi diyebilir miyiz?
Tabii bu dediğim gibi bu zaten çok uzun süredir sektörde olan fakat son tüketiciye çok ulaşmamış. Yani son tüketiciye son ürün olarak ulaşmamış bir e, ürün gamı aslında. E, ve bu hani bütün e, tüketici ürünlerinde olduğu gibi çok daha e, farklı dengeleri var, dinamikleri var. Yani sadece sizin bir ürün çalışmanız yetmiyor. Bütün boyutlarıyla bu işin ele alınması gerektiği için çok daha maliyetli bir hale geliyor. E, burada süpermarketlerden tutun online kanallara, e, üretiminde gerekli belgelere, hani bunlar için gerçekten ciddi e, eforun yanında maddi kaynakların e, kullanılması gerekiyor. E, ve mesela e, biz Ar-Ge çalıştığımız, biz ham madde çalışıyoruz. Ham madde çalışmak çok daha farklı bir şey. Çünkü ham maddede siz zaten pilot ölçekli üretiminizi e, direkt satışa e, sunabiliyorsunuz. Fakat gıda ürünlerinde son tüketiciye giden o şekilde olmuyor. Çok daha başka kurguları yani ancak deneyebilirsiniz. E, denedikten sonra yine onun hacimlenmesi gerekir e, son tüketici. Yani oradaki değer önerisi zaten daha çok insan, insana ulaşmak olduğu için. E, fakat ham madde çalıştığınız zaman daha farklı oluyor. Siz direkt firmayla e, satışı gerçekleştirdiğinizde pilot ölçekli halde zaten çok katma değerli bir satış gerçekleştirmiş oluyorsunuz ve onun getirdiği e, onun getirdiği ivmeyle Ar-Ge çalışmalarına devam edebiliyorsunuz. Gıdadaysa sürekli sizin bu e, bütün dinamikleri gerçekleştirebilmek için para harcamanız gerekiyor.
Ben o zaman şöyle bir soru sormak istiyorum. Ondan sonra da aslında bazı ürünlerden, ürettiğimiz mahsullerden ham madde üretilebildiğini de bize bahsetmiştiniz. Biraz da o konuya da geleceğim. Ama şunu sormak istiyorum. Şimdi biz gıda israfını önlemeye çalışıyoruz ve tarımsal ürünlerin katma değerini arttırmaya çalışıyoruz. Bu noktada sizin değer önerileriniz nedir diye sorarsam bu konuda kapsamınız nedir?
Şöyle, e, biz ilk defa bu e, öncelikle bu misyonumuzu e, bahsettiğiniz şekilde koyduk. E, çalışmaya başladığımızda zaten biz şeyin farkındaydık. Sadece mutfak süreçleriyle e, İsrafı belli bir noktaya kadar engelleyebiliriz. Ömrünü uzatabiliriz, e, bozulmaya yakın ürünleri kullanabiliriz vesaire ama e, günün sonunda daha derin teknolojiler kullanmamız gerekiyordu. Ve biz bu yüzden e, yeşil teknolojilerden ekstraksiyon süreçlerine odaklandık. E, biz örneğin ultrason e, teknolojisi, işte bu süperkritik ekstraksiyon duyuyorsunuzdur siz de, daha onlarda e, son tüketicinin artık kulağına gelmeye başlayan teknolojiler oldu. E, bu, bu, bu süreçler sayesinde biz yani bozulmaya yakın bir ürünün içindeki e, biyoaktif bileşenleri ekstrakt edebiliyoruz ve e, bizim kendi geliştirdiğimiz bir e, süreç e, çizimi sayesinde de e, hangi biyoaktif bileşenini hedefliyorsak onu çıkarıp e, bunu işte bir ham madde e, e, hal, ara mamul e, şeklinde satabiliyoruz. Ara mamulü e, zaten mesela son tüketiciye ürün yapacak olan, mesela bu supplement olabilir, vitamin, mineral karışımı olabilir, e, bir protein bar olabilir. E, işte unlar var artık, unların işte daha böyle farklı özellikleri olan. Bu tarz firmalar zaten bu satın alımları yapıyorlar. Zaten ürünleri var ve onlar bizim geliştirdiğimiz bu ham madde arayışındalar. Bizim orada sunduğumuz fark da yeşil teknolojileri kullanmak oluyor. Çünkü yeşil teknolojiler e, döngüsel ekonomiye faydası olan bu e, karbon nötr e, yeni kurallar geliyor ve yeşil teknolojiler bunu destekliyor. Kimyasal kullanımın olmadığı veya çok az olduğu mevcut teknolojilere kıyasla e, yeni keşfedilen teknolojiler bunlar. Daha doğrusu yani yeni keşfedilenden kastım e, verimliliklerinin, e, maliyet analizlerinin yeni yeni ortaya çıktığı teknolojiler. Zaten o yüzden startuplar birazcık daha odaklanabiliyor bu tarz e, konulara. E, ve biz e, bütün ürünlerimizi yeşil teknoloji prosesleriyle geliştiriyoruz. E, amacımız ileri dönüşüm ürün yapmak. İleri dönüşüm ürün de bu deminden beri bahsettiğimiz ya katma değeri olmayan ham maddeler, e, tarımsal ürünler, e, ya gıda sektöründen çıkan yan sanayi ürünleri, işte bir e, üretim yapılıp onun e, posası kalabiliyor mesela, bu tarz e, ürünler. E, ya da e, başka sektörlerde daha az katma değerli olarak satılan e, ham maddeler. Mesela bazı işte bu e, bazı ham maddeler, e, ham madde artıklı, artıkları diyeyim, e, biyogaza gidiyor, başka sektörlere, köpek mamasına gidiyor. Aslında bunlar hala çok besin değeri yüksek olan ve bizim daha katma değerli hale çevirebileceğimiz e, ham maddeler. Bu, bunlara odaklanıyoruz.
Aslında tam bir tarımsal devrimden bahsediyoruz burada.
Evet.
Çünkü e, şu anda televizyonu açsak, haberleri açsak ve haberlerde şunu göreceğiz. Karpuz tarlasındaki ta, ta, karpuzu para etmediği için bunu halka dağıtan üreticiler. Domatesi para etmediği için domatesi yere döküp onun üstünden işte greyderle geçen üreticilerimiz. Çünkü neden? İnsanlarımız sinirleniyor.
Onca, onca emek, onca mücadele, onca ilaç at, gübre ver, işçi tut, para hepsini ayır. Ama işin sonunda para kazanamayınca mutsuz bir üretici. Bu noktada siz şunu diyorsunuz. Siz üretin, biz sonuna kadar, yani içindeki moleküle kadar onu değerlendirebilecek bir yeteneğe sahibiz. Bu yeteneğin e, sahip olduğunuz gibi ve yerli ve milli bu arada. Hani en çok sevdiğimiz tabirlerden bir tanesi yerli ve milli. Biz bunu e, gençler olarak bir araya geldik ve yapıyoruz diyorsunuz. Ben şunu da biraz daha üreticilerimizin anlaması için sormak istiyorum. Geleneksel yöntemleri kullanmakla bu yeşil teknolojileri kullanmanın arasındaki farkları bize biraz daha böyle e, açıklayıcı bir şekilde anlatabilir misiniz?
Şöyle, e, şimdi mevcut e, teknolojiler e, çok uzun süredir kullanılan, işte geleneksel gıda üretimini zaten biliyorsunuz böyle e, işte çok yenilikçi bir ürün görmüyoruz. Hep benzer makineler oluyor. Şimdi artık gıda krizi e, baş göstermeye başladığından beri özellikle gıdada kullanılması yeşil teknolojilerin ana sebebi bu. E, artık böyle çöpün çö- çöpün içinden değerini çıkarmaya yöneliyor artık. Hani e, büyük üreticiler de bunun araştırması içinde, işte Ar-Ge çalışmaları hep bunlara yönelik yapılıyor ve yeşil teknolojilerin e, bir e, katkısı işte bu kimyasal kullanımın çok düşük olması. Zaten hani asıl farkı bu oluyor e, geleneksel birçok yöntemden. Ve işte bu karbon nötr e, olması gerektiğinden bahsediyoruz iki bin otuza kadar şirketlerin. E, bunlarla ilgili yaptırımlar geleceğinden bahsediyoruz. Siz zaten süreçlerinizde kimyasal kullandığınızda zaten karbon nötr olamıyorsunuz. Bu yüzden e, şirketlerin offset etmek için e, alımlarını buna göre yapması gerekecek. Biz aslında onu sağlıyor olacağız. Yani e, birçok firmanın da bu yeşil teknolojilere yönelmesinin sebeplerinden biri bu. E, bunlar sürdürülebilir kaynaklardan elde edilen, e, yönetilen teknolojiler e, gibi diyebilirim.
Aslında siz şu anın teknolojisiniz ama iki bin otuz yılında değeriniz daha çok kıymetlenecek.
Evet, evet.
O noktada gerçekten siz bugünü çalışıyorsunuz ama aslında iki bin otuzdasınız.
Onun çalışmaları. Evet.
Kesinlikle böyle söyleyebiliriz. Ben bir de sizin gelecek planlarınızdan bahs-, öğrenmek istiyorum aslında. iki bin yirmi dört itibariyle böyle Ar-Ge çalışmalarına odaklandınız ve ham maddeden bahsediyorsunuz bize. Bu çok önemli bilgiler bunlar. Yani sadece domatesi yedim ben o salatanın içinde kullandım değil. İşte elmayı yedim şeyde hani kullandım değil. Onun içerisindeki proteinleri, böyle vitaminleri alarak bir şeyler yaptığınızdan bahsettiniz. Ben bu konuyu açmak istiyorum. Bu nedir o teknoloji? Bize iki bin dört yılının hani yapmış olduğunuz Ar-Ge'lerden biraz bahseder misiniz?
Ee, bizim iki bin yirmi dört ve iki bin yirmi dört sonu itibariyle artık Ar-Ge çalışmaları tamamen e, odak alanı olacak. Bu noktada e, bir e, Tekmer'e taşınma e, sürecindeyiz. E, böylece üniversitenin içinde olup hem öğrencilere hem öğretim üyelerine daha yakın olabileceğiz. E, onun dışında e, E I T Food'un, yani globalde e, çok e, gıda tarım alanında yapılan inovasyonlara destek veren bazı kurumlar var. E, bunlardan e, biz aslında şu an iş modelimizi, e, iş modelimiz hakkında valide e, validasyon için bir destek alacağız. E, bu sayede de büyük süpermarket zinciriyle e, bir aksilik olmazsa e, iş modelimizi çalışacağız. Yani ham madde tarafından e, onların artıkları, onlarda kalan ürünler e, alınıp bizim e, sistemimizde değerlendirilerek son tüketiciye yine o markette işte farklı ürünlerin içinde gidebilir mi e, gibisinden denemelere başlayacağız. Çünkü yani laboratuvar çalışmaları son tüketiciye çıkmadan veya işte e, ham madde tedarikçisiyle e, çizilmeden ne yazık ki hiçbir işe yaramıyor. Yani e, evet, her şeyi çok güzel çıkarabiliyorsunuz, çok e, güzel rakamlar ortaya koyabiliyorsunuz ürünün verimliliği hakkında. Fakat yapılabilirliğini bu tarz denemeler yapmadan göremiyorsunuz. Bizim o yüzden önümüzdeki süreçteki hedefimiz iş modelimizi valide etmek. E, ve burada da vegan proteine odaklandığımız bir ham maddeden bahsediyoruz genel olarak. E, vegan protein e, bitki bazlı bir e, ürün yapıyoruz ve e, kolajen biyomimikrisini e, benzettiğimiz e, tamamen bitkisel e, ve ileri dönüşüm kaynaklardan e, kurguladığımız bir ürün e, üzerinde çalışıyoruz. Şimdi de rakamlarını bekliyoruz, bir aksilik olmasın. <laughs>
Harika bir aslında süreç. Peki bu ekip nasıl, bu ekip kimlerden oluşuyor bize? Bize <laughs> bir de bunlardan bahsedebilir misiniz?
Evet, e, bizim toplam yirmi beş seneden fazla deneyimimiz var aslında. Herkesin kendi alanında. Dediğim gibi ben zaten e, şirketi ilk, e, şirketi demeyeyim de bu yola çıkmaya karar verdiğimde ilk e, zaten bu yöne gitmesini istiyordum ve e, ona yönelik insanları arıyordum. E, biz e, bir e, mikrobiyoloğumuz var, bir gıda mühendisimiz var, pazarlama alanında bir profesyonel bir arkadaşımız var ve e, ilerleyen dönemde e, teknoloji, dijital teknolojiler de ayrıca dahil edilmesi gerektiği için e, bu taraftan da daha e, bilgisayar mühendisliği alanından bir arkadaşımız var. E, dediğim gibi ekip bütün bu alanları kapatabiliyor. E, ama ekip olmadan da zaten yapılabilecek bir iş değil. E, umarız ki ekibimiz önümüzdeki senelerde çok daha böyle e, hızlı büyür. Her alandan bir uzmanımız olur diye e, hedefliyoruz.
Ki öyle de olacaktır zaten, bunu görmüş olacağız. Peki şu, hızlıca programımızın sonuna geliyoruz. Şunu sormak istiyorum. Şu anda hedeflerinizde hangi durumdasınız desem ne dersiniz?
E, biz e, sanırım artık yani üç sene içinde buraya gelmeyi hedefliyorduk. E, şu an artık Ar Ge çalışmalarımızı e, patentleyebildiğimiz, e, birazcık valide etmeye e, adım attığımız bir noktaya gitmek istiyoruz. iki bin yirmi dördün sonuna kadar da artık bu buraya ulaşırız diye umuyoruz. E, şu anda hani tabii ki startup, yani girişimlerde birazcık planlanandan yavaş ilerliyor işler. Ona, onu e, hesaba katarsak hani olmasını hayal ettiğimiz yerdeyiz şu an diyebilirim. E, ama e, bu yani patentlediğimiz bir ürün e, elimize aldığımızda tam olarak istediğimiz noktaya ulaşmış olacağız.
Peki son olarak da şöyle bir soru sormak istiyorum. Küresel, küresel pazarı da düşünecek olursanız sizin bu ürettiğiniz ürünlerin, ürettiğiniz ham maddelerin ya da bu dondurularak kurutulmuş gıdaların Yaptığınız çalışmalarda bir pazar vaat ettiğini gördünüz mü? Bu pazarda biz neredeyiz? Onlar nerede? Mesela Avrupa'da daha mı kabul görüyor? Bizim ülkemizde biraz daha mı yavaş ilerliyor? Bu durum hakkında neler söylersiniz?
Eee, bunların ikisi ayrı oluyor aslında. Bir, eee, Ar-Ge tarafında, eee, zaten açıkçası müşteri için biz yurt dışına bakıyoruz. Yani biz zaten, eee, bir ham madde ortaya koyduğumuz için, eee, bazı ülkelerde şimdiden, eee, işte bu kimyasalsız üretim, işte, eee, çeşitli sebeplerden vegana geçiş gibi ürünlerde, eee, hedefleri var. Ve hani biz onları zaten karşılayan bir ürün ortaya koymamız da a-, onların ihtiyaçlarına göre şekillendirdiğimiz bir yerden geliyor. Doğru yatırımlarla çok güzel market zincirlerine girilebilir. Biz bu ürünleri her yurt dışına fuara götürdüğümüzde, e, bir yerde tattırdığımızda bununla ilgili talep geliyor bize. Yani, e, sadece düz meyve sebze değil, birazcık üzerinde çalışılmış, cips formuna sokulmuş, e, farklı ürünler yurt dışında tabii ki çok daha fazla kabul görüyor. Ve, e, biz mesela Türkiye'de üç sene önce ilk Freeze Dry'ı anlattığımızda ve işte tarımsal israfı engellemek istiyoruz, e, şekli bozuk tarım ürünlerini kullanabiliriz dediğimizde, e, bize şey gibi bakıyorlardı. Hani siz, e, sürdürülebilirlikten bahsettiğimizde, e, işte bize hani daha ucuz ürünü yapıyorsunuz, daha pahalıya satıyorsunuz gibi bir görüş vardı. Ama yurt dışında mesela, e, şu an bu-, burada da birazcık bir şeyler değişiyor ama bu alım kararlarını daha çok uzun süre içinde etkiler. Yani.
O zaman aslında e, bu teknolojide biz Avrupa ile kafa kafaya giderken kendi ülkemizde maalesef yaklaşık bir beş yıl geriden gidiyoruz. Ama bunu aşacağız. Bunu nasıl aşacağız? Böyle bunları konuşarak aşacağız. Aslında bu ön yargılarımızdan kurtulacağız. Ve dediğiniz gibi yani çürük domatesin içindeki proteini alarak ürettiğimizde buna bir e, başarı olarak bakmamız gerekiyor. Çürük domatesi kullanıp katma değer yaratıp benim önüme daha pahalı sunuyorsunla bakmamamız gerekiyor.
Evet.
Bu noktada çalışmalarınızda başarılar diliyorum. Umarım hayal ettiğiniz noktalara, çünkü siz beş yıl öndesiniz, daha kısa sürede ulaşırsınız diyorum. Çünkü şu an hakikaten öyle. Siz şu an beş yıl ileride bir şirketsiniz. Bu da en az bu arada. Umarım o değer ortaya çıkar ve biz gerçekten e, inşallah kamyonların arkasında çürük domateslerin böyle ezile ezile meyve suyu fabrikalarına gittiğini görmeyiz. Artık sizler gibi Ar-Ge firmaların kurulmuş olduğunu ve onun içindeki proteini alayım, onun içindeki vitamini alayım diyen insanlarla oluşan bir e, topluluğun içerisinde yaşarız. O zaman da zaten ne hastalıklardan ne şeylerden bahsetmiş oluruz diyeceğim. Ee, çok teşekkür ediyorum ve son sorumu soruyorum. Siz hani beş yıl ileridesiniz ya, iki bin otuz yılında en çok hangi anahtar kelimeler kullanılıyor?
Ee, ya bence, e, bizim de, e, odaklandığımız alternatif protein kaynakları. Bu biz mesela işte tarımsal, ya biz bitkisel ürünlerden çalışıyoruz ama bunun, e, ya, al, al, yani farklı şeyler var, ham maddeler var. İşte e, mikroplardan bile e, protein üretiminden, havadan protein üretiminden bahsediliyor. Yani birazcık artık bunlar etkileyici olması için kullanılan kelimeler ama e, her türlü alternatif protein kaynağına e, çok ciddi bir araştırma var. E, bu işte bitkisel etler veya işte laboratuvar etleri, e, çeşitli yöntemler var. Çünkü şu an e, ne yazık ki kaynaklarımız yetmiyor. Yani ve hep şey konuşuluyor. E, almamız gereken besin değerlerini <clears throat> mevcut ürünlerden alamayacağız. Hani o yüzden de alternatif olarak bu kaynakların ne olduğunu artık keşfetmemiş, keşfetmemiz, onlar üzerine çalışmamız lazım diye. Ben o yüzden özellikle alternatif protein kaynakları e, diyebilirim.
Çok teşekkür ediyoruz. Ee, çalışmalarınızda başarılar diliyoruz. Ağzınıza sağlık. Ekibimize de buradan çok çok selamlar.
Teşekkür ederim ben ağırladığınız için. Çok keyifliydi.
Sağ olun. Değerli üreticilerimiz, aslında bu programımızda şunu özetlemeye çalışıyoruz. Sizin ürettiğiniz her şey değerli. Kaliteli olan da değerli, çürük olan da değerli. Sadece şunu başarmalıyız. Bütün üretim kanalları olarak bakanlıktan tutun hükümet, devlet, bütün yetkililerle beraber üretimle tarımsal teknoloji entegrasyonunu bir araya getirerek aslında sizin o tarlada bin bir emekle ürettiğiniz ürünü işte Farmhood gibi firmalarla buluşturup katma değerini arttırarak biz o istediğimiz hani para kazanma düşüncesi var ya, işte ona ulaşabiliriz böyle. Ama bunu yapabilmek için de e, kolektif çalışmalıyız, beraber çalışmalıyız. Siz tarlada üretirken burada Farmhood'un önünü açmalıyız. Diğer teknolojilerin önünü açmalıyız ki o birliktelik sağlansın ve aslında biz katma değerli üretim üretelim. Çünkü dünya gerçekten iki bin otuz yılından sonra çok iyi yerlere gitmeyecek bu şekilde devam edersek. Bizim şu andan itibaren çocuklarımız ve gelecek nesillerimiz için bir şeyleri değiştirmemiz gerekiyor diyorum ve sözümü noktalıyorum. Ee, bir sonraki bölümde buluşmak üzere diyorum. Hoşça kalınız.